Eyşan'a ekler aldık hemen. Eyşan. İstanbul'dayız. İstanbul'dayız. Aa, buralara basarken dikkat et Eşo. Ah. Gel.
Gel Ayşe. Ben bir karşıya.
Ne yapacağız Eyşan? Biliyor musun? Trama bineceğiz.
Yeah.
Yemek mi? Yemeğe gideceğiz. Trama binip yemeğe gideceğiz. Ona aç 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 hemen ye.
Dene.
Aç. Aç. Oo.
Hold it.
Hold it. Tutun o sessiz yesin.
This one.
Hey, just eat it and just close it because people are fasting.
Yeah.
Yeah, just
Aa ye ye ye. Değil mi?
you need to think about the people as well.
Siz alın.
Geri koy koy şimdi biz yemeyelim.
Ha?
Ye, biz unuttuk. Ye.
Nasıl? Güzel mi? Compare this to the ones in Australia.
Tram bekliyoruz. Sen, sen de alsaydın oğlum.
I need.
Alsaydın ya paşam. Eşo nasıl?
Keep your keep your pockets zipped up if you have zip.
Oho, oho.
Yeah, kızıma her yer ilginç geliyor şimdi.
Yeah.
Arama yapmıyor. Yes. Ayasofya. Olsan. Eyşan. Ayasofya yapıyorlar.
Sultanahmet Blue One.
Sultanahmet. Eşo. seksen lira. No kamera please diyor. <laughs>
No cover, please. Diyorsa çekmesene.
Ben de inatacağım o da no kamera please.
Kaç renkliydi o?
Bu kamera değil ki ama bu cep telefonu.
Ha?
<laughs> Bu kamera değil ki.
Sanmak gidiyorum iftar masası. Harbi. Şarap şampanya iftar masası.
Aa, bu çok mu güzel? Tamam. Babası.
Gördüm. Al.
Aldın tamam. <laughs> Gördüm aldım. No kamera please diyor. İyi de bu kamera değil ki telefon.
Any any tissue?
<laughs> Ye.
Onun için mi gidiyorsun?
Ha? Ha? Burası Sultanahmet.
Tarihi Sultanahmet Köftecisi. Okay, hadi let's go.
Buyurun.
Yüz. Ayran var, ayran, ayran, ayran. <laughs>
Olsam buna birisi bir şey yapmış.
Arayayım mı?
Nereye?
Hayırlı işler.
Ee,
Gel bakalım.
heh. Site. Biz buraya gelmiştik ya.
Ayran tanıdık geliyor.
Veya yedi yaparım diyor.
Olur. Oturalım.
Eyşan, o sandı, sandığı köpeklerden değil, gel.
Na gelmez o. Gel.
Sen git Eyşan.
Gitme. Gel buraya. Allah'ım. Eşen yıkanıyorlar suda. Bak bak Olcan.
Baksana maşallah.
<laughs> Değil mi? Ay yerim ya. Yazık be. Nasıl yıkanıyorlar? Ya cold? Soğuk mu?
O onun ferman mı? Kapat.
Çekin fermuarları. Soğuk ya diyor Musti. Biraz. Biraz soğuk. <laughs> Güzel resimlemiştir benim oğlum.
Mustafa? Ayasofya'nın hikayesini biliyor musun Mustafa? Mustafa? Ayasofya'nın hikayesini biliyor musun?
Girsin ondan sonra anlat.
Ha?
Girsin içeriği görsün. Ne gördün kız yine?
Ne gördün Eyşan?
Eyşan bak iki çocuklarla çeksin mi abi seni? Abi iki çocuklarla beraber bir çekiyor Eyşan. Yok şöyle bak iki çocuklarla bir çeksin şöyle bak. Dışarıda dur, içeri girmene gerek yok. İçeri girme.
Girme girme. Basma çimenlere.
Dur.
Bilmiyoruz Volkan ya. Ben de seni çekeyim. Herkes birbirine çekiyor. Ben de seni çekeyim.
Ay.
Oh yeah, there's security everywhere, yeah?
Yeah. Giriyoruz mu?
Ha, başörtü var mı sizde?
Nasıl gireceğiz? Başörtü, başörtü olmayınca.
Bahçede gezin abi.
Gel gel gel.
Gel gel.
No English.
Namaz kılmayacağım.
Evet, başörtüyle gelmeyenler için başörtü hemen burada alabiliyorsunuz. Böyle tek kullanımda var. Şal biçiminde otuz lira.
Elhamdülillah. <laughs> Bu da şey yapıyor.
E şu.
E, Latince.
Yes. Hadi let's go.
Gel gel. Orada mı tuvalet? yirmi dört saat yolculuğun üzerine Ankara biletimizi iptal edip sıcacık Ayasofya'ya gönderdik. iki saat oldu, direkt trafik içerisinde bir süreye indik. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sağ olun.
Gençler.
Keşke.
O gelirse zaten burayı donatırlar abi.
Keşke. Görelim.
Geçen yolu kapatmışlardı.
Doğrudur. Doğrudur abi. Biraz evvel gördüğümüzde Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer Bey'di. Ya olsa da bir selam ilettik.
Değil mi? <laughs> Harbi mermerler aşınmış artık.
Eğiliyoruz ya. Aynı bir şekilde eğiliyoruz ya bak.
Binlerce yıllık, evet, tarih var. Mermerler bile aşınmış yani. Yavaş.
Kaymazsın.
Kaymayalım.
Get off.
Aa, kamera çekmek yasak değil, değil mi?
Serbest her yer.
Oradan mı gireceğiz? Buradan mı? Buradan mı, buradan mı?
Bilmiyorum.
Ayakkabıları koyuyoruz.
Bak bu eşik nasıl aşılmış.
Yeah.
Bakar mısınız?
Kapıdan burası da.
Bak şu içine içine. La ilahe illallah.
O nasıl birleşmiş gibi?
Muhammeden Resulullah.
Eşo. Bunu al. Bu, bu çantayı çıkar buradan. Hı? Ye. Ayakkabılarını çıkar, onun içine koy. Çok büyük. Eşo çok büyük. Giriyor muyuz oraya? Aa, giriyormuş.
Eski hasta ya. Değil mi?
Evet.
Şu. Come here. Al buradan hangisini istiyorsun? This side is English.
This uh, French, no?
We have French.
Ah, traduction. You can take it.
Bunlar Fransızca mı?
El profiterol.
Anlatalım. Tamam. Burası Antalya. Bizans döneminden kalmadır. Kralların taç giyme merasiminin yapıldığı yer burası.
Evet.
Ee, burada işte on iki tane küçük taş var. Yani şu, şu taşları. Bu taşların her biri Ayasofya'nın bir sütunundan örnek alınmadır. Ee, İsa'nın on iki havarisini temsilen on iki tane taş var burada. Ee, buranın şeyi bu kadar. Yani kralların taç giyme merasiminin yapıldığı yer. Şu parçalar tabi sonradan yapıldı. Minberler, mihraplar, ee, işte Hünkar Mahfili, Royal Lodge, Müezzins Lodge. Bunlar hep sonradan yapıldı. Ee, işte birinci Ahmet döneminde yapıldı. Hünkar Mahfili. Şeyler öyle, minberler, mihraplar.
Kuş uçtu.
Şu sütunların hepsi farklı kıtalardan. En baştan başlayalım. Hasan nerede? İsmail. Türkçe anlatım oluyor.
Ben konuşarak geleyim mi? Bir dakika bir şey Evet.
Türkçeniz de maşallah iyi.
Elhamdülillah. Çoktan Türkçesi iyi. Hadi buna bakalım.
For safety reasons. You know, there's assassinations and all that. So the Sultan and his family would pray up there.
Sorry brother, I wanna talk to you inshallah soon after prayer. I come from Melbourne just now. Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Sen konuş, görüşürüz.
Uh, what you see here
Justinianus tarafından Bizans İmparatoru. beş yüz otuz iki ile beş yüz otuz yedi yılları arasında yapılıyor. Sadece beş yılda bitiyor. Çok kısa bir sürede bitiyor. Bugün Çamlıca Camisi bile dört buçuk beş yılda bitti.
Bu teknolojiyle.
Bu teknolojiyle bir de mimari olarak bunun yanında hiçbir şey bence.
Evet.
Ee, şimdi şeye gelince de beş yıl gibi bir kısa sürede bittiği için e, bazı şeyler hızlı hızlı yaptılar. Mesela sütunlar hep farklı kıtalardan, farklı kiliselerden geldi. Nedeni de böyle tek tek kesip uğraşıp getirmek onlarca yıl sürerdi. Dolayısıyla böyle bir çözüm buldular. Boyların her biri farklıdır yani bunlar.
Evet.
Arkadakiler kısadır. Öndekilerin arasında bile farklılıklar vardır az da olsa. Bu da dengesizlik oluşturuyor cami, cami içerisinde. Ee, bunu tabii Osmanlı burayı fethettikten sonra zaman zaman depremlerde kubbe bile yıkılıyor. Osmanlı burayı fethettikten sonra minareleri ekliyor. İlk önce iki minare, sonra Mimar Sinan iki minare daha ekliyor buraya. Dengeyi sağlamak için. Onun dışında palazlar mı? Palazlar gibi bir şey ekliyor. Şu dışarıda gözüküyor. Dengeyi sağlamak için.
Come from Melbourne. We can talk to you. Yok yok şey. Onu sor Onu sor.
Gel.
Onu değil mi?
Ee, daha sonra e, bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman e, camiye çeviriyor. İşte bu bir gelenektir. Şehrin en büyük kilisesi, ibadethanesi camiye çevriliyor. Ee, tabii bazı şeyleri değiştiriyor, bazı şeyleri hiç dokunmuyor. Kubbede şu anda görmüş olduğunuz Kur'an'dan bir ayet var. Ee, öncesinde İncil'den bir ayet vardı. Bir de mozaik vardı. Şurada belki gördüğünüz İsa, Meryem mozaikleri var.
Hı hı.
Üst katta da vardı. Şurada perdenin arkasında.
Perdenin arkasında en üsttekiler.
O namaza mani olmasın diye perdeyi iki sene önce camiye çevrildiğinde tekrar eklediler.
Tabii vesile olanlar Allah razı olsun.
Yok. Tabii. Yani Allah razı olsun. Kubbede işte Fatih Sultan Mehmet onu siliyor. Çünkü İsa yerin ve göğün tanrısıdır gibi bir ibareyle. O camiye uygun değil. Onu siliyor, yerine ayet. Ee, onun dışında meleklerin yüzleri kapatılıyor. Şu açık, şu sonradan açılıyor. Tek orijinal kalan melek de budur. Sonrası.
Ee, bu, bu sonradan restorasyonlarla açılıyor. Tahminim bu şeyde Cumhuriyet yıllarında müzeye çevrildikten sonra açılıyor. Ee, onun dışında e, çok şeye dokunmuyor Fatih. Değiştirmiyor. Bir de kıble değişiyor ister istemez. Çünkü e, Kudüs'e doğru yapılıyordu kiliselerin kıblesi.
Tabii.
Az daha böyle farklı değişmiş. Halıdan anlarsınız girdiğiniz zaman.
Evet. Evet.
Ee, birazcık değişiyor. Onunla ilgili de bir tane hikaye anlatacağım. Ağlayan sütun var. Belki duy- duydunuz. Onunla ilgili bir hikaye kıbleyle ilgili anlatacağım. Onu o zaman anlatırım. Onun dışında işte Hünkâr Mahfili şu gördüğünüz. Padişahların ve ailesinin namaz kıldığı yerdir burası. Bu sonradan ekleniyor. Mihrap, minberler sonradan ekleniyor. Müezzin mahfili sonradan ekleniyor. Işıklandırmalar bin sekiz yüzlerin başında ışık, hani icat, elektrik icat edildikten sonra Abdülmecit döneminde e, ekleniyor bunlar. Bu halini alıyor, bu şeklini. Hazır onu söylemişken yine Abdülmecit döneminde kaligrafiler, şu yuvarlak tablolar o dönemde cami içerisinde birleştirilerek, çizilerek yapılıyor.
Evet.
Tek parça halinde içeri girmiyor. Dolayısıyla çıkmıyor. Müze dönemindeyken çıkarmaya çalışmışlar, çıkaramamışlar.
Ha.
Ee, işte Allah, Muhammed, dört halife, Hasan, Hüseyin var. Burada Hüseyin'in, evet.
Hasan Hüseyin isimleri.
Hasan.
Ha, ne güzel. Hüseyin'in altında Kerbela, e, Kerbela'ya ithafen gözyaşı damlası koyulmuş. Gördünüz, görmüşsünüzdür.
Evet.
E, o olaya şeydir yani. O olaya dikkat çekmek için, üzüntüyü belirtmek için ya da incelik diyelim ona. E, onun dışında şu arkada kütüphaneler, dışarıda Cumhurbaşkanı iki gün önce medrese açtı tekrar. Bir Fatih Sultan Mehmet Vakfı Üniversitesi'ne verdi. Onlar orada akademik çalışmalar yapacaklar. Mesela o Fatih İstanbul'u fethettikten sonra yapılan şeylerden bir tanesi. Dışarıda üç tane padişahın şeyi var. E, türbesi. Hemen şu kapılarda. Türbeler, şadırvanlar, bunlar hep sonradan.
Hangi padişahların?
E, İbrahim olması lazım. Kaçıncı İbrahim bilmiyorum. Yani böyle çok popüler padişahlar değil. Onu söyleyeyim. E, kaçıncı Murat olduğunu da bilmiyorum. iki üç tane açık olursa ziyaret etmenizi tavsiye ederim.
İnşallah.
Girebiliyorsunuz içerisine de. Kütüphane var hemen şurada. Şu anda kapalı.
Tamam.
Ee, onun dışında işte şunu da Cumhurbaşkanı hediye etmişti. Şu, şunları da söyleyeyim. Şu büyük olan tablo var ya altta.
Evet.
Onu da Cumhurbaşkanı hediye etti.
Aa, evet.
Ve şu iki tane şeyi. E, şu mumluklar var. Top, top gibi.
Evet.
Onun hemen yanında böyle parlayan böyle küçük bir şey var. Bir burada var, bir orada. İkisini de yine geçen sene yani cami açıldı geçen sene hediye etti. Onunla birlikte. Böyle padişahların, liderlerin evet, imzaları Sultanahmet.
İmzaları var.
Onun Hazreti Nuh'un gemisinden kalma parçalarla yapıldığı iddia ediliyor. Biraz şey tabii, hikaye gibi. Doğru.
<laughs>
Onun dışında iki yüz altmış tane, yanlışım yoksa iki yüz altmış tane cam var. Ama her sayıldığında ya bir fazla ya bir eksik çıkıyor. Bu da bu tılsım işte bir söylenti. Ee, onun dışında başka söylemem gereken caminin içerisinde.
Biraz evvel Olcan sen ön taraftaydın bu.
Heh, Omfolyon. Önemlidir o. Omfolyon yine Bizans döneminden kalma. Kralların taç giyme merasiminin yapıldığı yer burası. Krallar burada taç giyiyor. İsa ve on iki havarisine ithafen on iki tane de küçük taş mezarı var. Bunlar da camideki e, sütunlardan örnekler. Saydığımızda o on iki
I
on iki havari temsil. Krallar burada işte o seremoniyi yapıyor. Sonra e, görevi alıyorlar. Kral oluyorlar prensler. E,
Peki normal bizim Müslümanlar gelebiliyor. Hristiyanlar da gelip burada ibadet yapabiliyor mu? Bu cami açıldıktan sonra vermiyorlar değil mi?
izin vermiyorlar. Yok.
Öyle bir şey yok.
Yok, yok, yok. Yani geçen bir hafta bir olay olmuştu. Üçüncü Murat bunları izin vermeden buraya getiriyor. O da hani nişan olarak, hediye olarak veriyor burayı. Özel günlerde şerbet, ee, normal günlerde de su akıyordu. Şimdi kapalı. Bu parçaları hiç böyle yontulmamış.
Yontulmuştur ya. Yontulma var ama ekleme yok.
Yontulma aynen. İşte Cuma günü tekrar cuma namazını e, kılıyor.
Müzede mi? Daha doğrusu.
E, Almanya'da yaşadığım bir şey beraber Hasan mesela oradan e, Avustralya'dan geldi. Türkiye'de üniversite okuyor. Aynı zamanda
Islak mı buralar?
Değil, değil. Yok yok değil. Ya o şey
Halı değil.
Ağlayan sütun deyince ben bekledim ki oradan bir su gelecek.
ha, yok. Yok, telli gibiydi yani.
Hani.
Eğer tutma fırsatınız olsaydı hissederdiniz.
Hı hı.
Müze döneminde açıktı. Gelip buraya dilek tutuyorlardı. Diğer ismi de Dilek Taşı.
Ha.
Ee, bu şey Hristiyanlara göre yöresini anlatayım ilk önce. Justinianus burayı yaptıran e, lider. K- e, buraya geliyordu o imparator. Bir gün işte şey için, e, tetkik için bakıyor nasıl gidiyor inşaat diye. Başı ağrıyordu. Gelmiş buraya yaslanmış.
Ee, şey olmuş, başının ağrısının gittiğini hissetmiş. Yanındaki kişilere söylemiş. Öyle de halk arasında yayılmış. Herkes demiş ki aa, burası kutsal bir taş. Biz de gelip burada işte buraya dokunalım falan diye ee, kendi aralarında yayılmış bu söylenti. Sonra e, öyle insanlar dilek tuta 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 o şekli almış deniyor. Müslümanlara göre ise şöyle bir hikayesi var. Ee, Fatih Sultan Mehmet burayı fethettiği zaman meşhur cuma namazını kıldırıyor. Kıldırırken işte tekbir alacak, ellerini bağlayamıyor. Bir daha niyet ediyor, bağlayamıyor. Bir daha niyet ediyor, en sonunda bağlıyor. Sonra Akşemseddin hocası ona soruyorlar. Diyorlar ki neden e, böyle oldu yani Fatih neden direkt e, tekbir alıp başlamadı? O da diyor ki işte Kabe'yi göremedi. Dolayısıyla başlamadı. Ama Hazreti Hızır buradaydı, camideydi. Hazreti Hızır işte e, caminin kıblenin yönünü göstermek için de işte bu oradan kalma diye söyleniyor. Yani kıbleyi gördü, öyle namaza başladı. Hazreti Hızır da yardım etti falan.
Hmm.
Hızır Aleyhisselam yardım etti diye söyleniyor. İki tane hikayesi de bu şekilde.
Evet. Ha, çok hikayesi var burada, değil mi?
Da ağlayan sütun.
Evet evet var. Çok fazla var.
Çok fazla tarihi var çünkü. O yüzden.
Peki mesela bu hani şeylerde falan oynama oluyor mu?
Hep el işçiliği çizilmiş hep ya.
Şeyler ya değiştirmiyor.
Şuna bak.
Onlar değil mi?
Ye. Elle hadi. Elle. Na. Oraya değil.
Şuradan bir mozaik gözüküyor. Normalde göremiyorsun. Şuradan bir dakika ışıklar çok parlıyor. Allah kapalı duvar hemen altında orada. Bu böyle vaftizci Yahya'nın şeyi var. Mozaiği. Belki göre buradan gözükmüyor. Şuradan görüyor.
Yukarılara çıkılmıyor ama değil mi? Ta yukarıya bile çıkılıyor aslında, böyle kenarı var gibi, gezme yeri var.
Tabii tabii tabii. Restoran. Restoran yapmış.
Değil mi?
Restorasyon yapıyor. Ha, restoran yapıyor.
Restoran yapıyorum, eşya yemeğe geleceğiz. Allah'ım Allah'ım.
Normalde mozaik hani göremiyorsunuz.
Altı basamak.
Yani ziyaret edenler göremiyor diye bunu gösteriyorum hep. Tam o Allah yazısının hemen sağında.
Evet.
Orada işte vaftizci Yahya falan mozaikler var.
Hı hı. Bir resim gibi bir şey var değil mi orada?
Evet evet mozaikler.
Hmm.
O bir gözüküyor işte buradan. Gösterebileceğim mozaikler bu kadar.
Evet.
O da bize mozaiği lazım değil zaten ya.
Ben gösterdim şu an. Aynen.
Ben almıyorum.
Eşya mısır var, istiyor musun? Ne? Oo. Kestane kebap eşya. Hı?
Şöyle geçip aşağı doğru gidelim mi?
Olur. Oo, duman çıkıyor. Duman sıcak. Verdi parasını. Hadi. Eyşan, be careful. Eyşo. Be careful.
Sen karşıdan mı alıyorsun? Buradan mı alıyorsun?
Karşıya geçelim, Eyşan karşıya geçelim.
Kenara gel.
Niye? Bakın. Gel sen. Gel.
Eyşo yeter bence. Ozi yeter Ozi. Ya Eyşan come here. Gel. Eyşan lütfen. Hepsini buraya topladın. Eyşan. Eyşan lütfen bırak. Yürü Eyşan. <laughs> Hepsini topladı başımıza ya. Hayır gel deyip durma. <laughs> Kız Eyşan.
Böyle olacak abi.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.